Gece rahat uyumak için karanfilli muz çayı yapmaya ne dersiniz? Bunun için öncelikle bir muz alın. Muzu soyun. Sonra 10 ya da 15 adet karanfil alın ve muzun çeşitli yerlerine batırın. Bu batırma işlemini gelişigüzel yapabilirsiniz. Karanfilleri muzun üzerine batırdıktan sonra muzun sığacağı büyüklükte bir tencere alın ve muzu içine koyun. Eğer muz sığmıyorsa 2 veya 3 parçaya bölebilirsiniz. Tencerenin içine yarım litre su koyun ve ocakta 10-15 dakika kaynamasını sağlayın. 10-15 dakika kaynadıktan sonra muzu tencereden çıkartın. Bardağınızı alın, üzerine çay süzgeci koyun ve tencerenin içindeki suyu bardağınıza boşaltın. Bu işlem, tencere içinde kalan parçacıkların bardağınıza geçmesine engel olacaktır. Şimdi, muzlu çayınız hazır. Muzun içindeki mineraller ve metaller suya geçtiği için gece rahat uyumanızı sağlayacaktır. Muz çayınızı yatmadan yarım saat önce içmeye özen gösterin. Bu tip videoların gelmesi için kanalıma abone olup destek vermeyi unutmayın.